Birer tane kart çekeceğiz, sorulara cevap vereceğiz ama bu arada ekip arkadaşlarımla paylaştığınız fotoğraflar üzerinde de konuşacağız.
Tamam.
Sırf zaman kazanın diye kartları önden çekiyorum. Bu kıyada kimseye yapmadım, haberiniz olsun. Bu şarkılar bizi ağlattı ya bir duygusal.
Ç- çekeyim mi?
Buyurunuz efendim.
Birer renk mi çekiyoruz?
Bir tanesinden, yani istediğin renkten bir tane. Zeynep'in e, kadrajına bakabiliriz bu arada. Sonra da Nil'inkine bakabiliriz. Bakalım ne paylaştınız.
Yeah.
<gasps>
Yeah.
Hemen anlatılsın.
Ee, Emma ile çok uzun süre ayrı yaşadık biz. Yani ben deplasmanda çalıştığım için İstanbul yerleşik hayatından Adana'ya gittim.
Kızın.
Kızım.
Söyleyelim çünkü evliliğini bilmeyen olabilir.
Ee, ha. Aa, doğru doğru.
Hani nasıl bir e, hikayesi var onu söyleyelim.
Ee, şey babası Kongolu. Ee, İstanbul'da öyle tanışmıştık babasıyla. Dünyalar tatlısıdır babası.
Ay ne güzel.
O yüzden boşandık. Çok tatlı bir adamdı. Bana tahammül edemedi.
Çok da olmadı.
Hakkını helal et Kankonde.
Ha, bayağı yapamayacağım artık senin enerjin dedi.
<laughs> Yok. <laughs> O, yani yollarımız değişti e, vesaire ama e, şöyle bir şey var.
Tabii ki.
E, yeni evlenecek böyle arkadaşlarım için, benden daha az deneyim olan insanlar için bir şey söylemek istiyorum. Çok duyuyoruz bu lafı bu aralarda. E, evlenmek çok mühim değil. Evlenirken nasıl evlendiğiniz, size nelerin vaat edildiği, size nelerin hediye edildiği çok önemli değil. E, boşanacağınızı düşündüğünüzde, e, boşanırken size, ayrılırken size, e, sizin olmadığınızda, o olmadığında size ne yaşattığı çok önemli. O yüzden mesela e, boşanmış bir kadın olarak evlendiğim için pişman değilim. Böyle bir adamla evlendiğim için çok mutluyum ve akabinde zaten o da kendini defaten bize ispatladı. Hem Emma'ya hem bize. O bizim hayatımızdan çıkmayacak bir parçadır. Biz de onun hayatından çıkmayacağız.
Tabii ki.
Burası net, hiç oraları büyütmeye gerek yok. Ama e, işte e, Emma, biz çok uzun süre...
Bir daha görebilir miyim?
E,
Çok tatlı.
Çok güzel bir fotoğraf gerçekten ya.
Çok lokum.
Ee, çok uzun süre ayrı yaşadık. Böyle o on beş yirmi günde bir yanıma geliyordu. Ee, çok uzun süre, bu iki iki buçuk ay görmemiştim Emma'yı. İlk gördüğüm an. Yani bakmalara doyamadığım an.
Hmm. Biraz tarih tekerrür etti yani bebekliğinizde gibi mi oldu?
Evet, evet, evet.
Hmm.
Ee, ve o süreçte ebeveynlerimi suçlamadığım gibi kendimi de suçlamadım bu süreçte.
Emma'nın tavrı ne oldu?
Muhteşem bir çocuk, muhteşem.
Aferin ona.
Yani e, bu sabah o uyandırdı beni, çok yorgundum mesela. Anne kalkman lazım, geç kalacaksın. Ee, o bunun tamamen arkasında hayatının sorumluluğunu sırtına alan on yedi, Emma on beş yaşından beri yalnız yaşıyor Adana'da, evet.
Kaç yaşında? Aşkım. Ne? Wow. Ne yapıyor Adana'da?
Ee, Adana'daydı, şimdi bu yıl İstanbul'a taşındık. Ben Adana'daydım, okulu oradaydı. Buradaki işler e, süreleri belli değildi. Ben Adana'da yerleşiktim. O orada kendi kendine idare etti. Hiç yanına bir yardımcı istemedi, aileden birini ben yaparım dedi. Ve şu anda gözüm kapalı.
Onu her dünyanın her yerine gönderirim.
Tanışmayı çok istedim.
Yaşam becerisi var
Keşke
Keşke gelebilseymiş
çünkü.
gelseydi, değil mi?
gerçekten.
Sana bir şarkı yazdırtır ama bence.
<laughs> Ben bunun üzerine biraz düşüneyim.
Bana öyle geldi. Lütfen. Emma'yla da tanışmak istiyorum. Buradan açık davettir efendim. Gelmesini çok istiyorum. Şimdi Nil'in fotoğrafına bakalım. Free Music.
Ee, bu tabii sonra yani bu aslında analog bir fotoğraf. O yüzden birazcık çözünürlüğü...
Sen analog fotoğraf çekiyorsun.
Analog fotoğraf makinesi koleksiyonum var benim.
Wow.
Ee, bir sürü makine var evde. <laughs> Ama e, şu anda film bulunamadığı için e, yani çok kara borsaya düştü bayağı filmler şeyde, e, Sirkeci'de, o yüzden bir adım geri çekildim.
Evet.
Bu burası aslında Santa Monica, ay pardon, Santa Monica e, hayatımın kötü bir dönemiydi aslında e, ve hani hiç kimseye bir şey anlatamıyordum. E, ve ailemle, yani ailem beni apar topar tatile götürmüştü. Onların da haberi yoktu e, hiçbir şeyden ve bu böyle hem aynı zamanda işte müzisyenlik yapacak mıyım, yapmayacak mıyım sorularının olduğu dönem. Çünkü aslında bir üniversitede çalışıyordum tam zamanlı olarak. Hem de işte özel hayatımda çok, işte o dönemki evliliğim çok kötü gidiyordu falan filan. Çok karanlık bir dönemimdi ve birdenbire karşıma bu abimiz çıktı.
Bob Marley gibi.
<laughs> Tanımıyorum yani.
Çok tatlı görünüyor.
Hani bir şey Bunny'ydi galiba ama hatırlamıyorum tam ismini de. O zaman çok Instagram'ın falan da hakim değildim. Hani takip de etmedim. Şimdi olsa ederdim. Çok aşırı neşeli bir adamdı ve müzikle olan ilişkisi ve orada aniden karşıma çıkması, orada birdenbire benim kafamı boşaltması benim için çok değerli olmuştu. O yüzden e, böyle hani çok huzurlu bir an deyince böyle o karanlığın içinde parlayan bir an paylaşmak istedim. Ay iyi güzel sorular önden geliyor.
Ne soru çıktı?
<laughs> Çok güzel.
Ne yapayım hani çok duygusal sorular soruyorum, zaman daha az düşünelim diye. Ne soru çıktı arkadaşım?
Ben bana o kadar güzel bir soru çıktı ki.
Neden insanlar tanımak istedikleri kişilere ilk olarak eğitim ve mesleklerini sorar? Başka hangi sorularla birbirimizi daha iyi tanıyabiliriz?
Ee, şimdi em, ben insanlara mesleklerini sormam. Ben insanlara eğitimlerini de sormam.
Ama sen zaten değiş. Hı.
Ee, bir, bir insanı soru sorarak da tanımam. Yani çünkü vereceği beyandan o kadar emin değilim.
Hmm.
Yaşayarak tanımayı tercih ediyorum.
Hmm.
Ee, aha bu arada e, bana kendini tanıtmak için söylediği her şey beyanı asıldır. Ama yaşayıp görmek gerekiyor. Ee, yoksa soru cevap yoluyla birbirimizi tanıyamayız. Ben o kadar profesyonel değilim yani.
Doğru. Ben de soru sormak istemeyebilirdim. Soru. İnsanlar neden merak eder? Neden bazı insanlar daha meraklıdır? Ben çok meraklıyım mesela.
Öyle mi?
Yani merak ederim.
<laughs>
Yani.
Ne bileyim.
Şimdi neyi merak
Meslek hastalığı.
Gözlerindeki ışıltı peki.
Meslek hastalığı.
Gö- <laughs> Gözlerim böyle ışıldayamaz.
Ama şey değil, magazinel meraklar değil. Hiç magazinel değil. Ne yapıyor, mutlu mu?
Tabii ki.
Başına bir şey mi geldi? Bülent'e de çok yaparım. Telefonuna işte mesela kim mesaj atmış? Hiç öyle hani kıskançlık değil, kim ne yazmış? Ne
<laughs> Sosyal
Ne demiş?
hissetti?
Nasıl söylemiş?
meraklar.
Sosyal merak. Ya öğretmenlere de böyle o kadar sorular soruyorum ki işe alırken böyle aa, Ceyda Hanım. Ama merak ediyorum önemli falan. Yani böyle çocuksu bir merak benimki.
Yani ben tabii bunu daha bilgi edinme üzerinden düşündüm. Şey hani atıyorum şu alanda da uzman olayım, bu alanda da şey. Hani, ya merak, sosyal merak dışında bence birazcık lüks bir şey. Yani merak edebilmek için insanın vaktinin olması gerekiyor.
Evet.
Ee, ve e, olanaklarının olması gerekiyor. Çünkü hani böyle şu anda çok hayatta şöyle bir şey var işte aman canım siz de işte kodlama öğrenin falan hani ya da işte siz de işte bilmem ne yapın merak edin biraz işte siz merak ettiğinizde her şey. Hayır, yani o bir lüks. O onu yapabilmek için o insanın parasal olarak bir şey düşünmeyecek noktaya gelmesi lazım. Hayatını bir düzene sokmuş olması lazım. Yani bu kadar kolay değil. Ama bazı insanlar için doğru, bazı insanlar için merak bazı şeylerin önüne geçebiliyor ve hakikaten bütün hayatını bunun üzerinden kurgulayıp bazı lüksleri kenara atabiliyor. Hakeza çok lüks yaşamlar içinde de hiç merak etmeyen insanlar olabiliyor.
Hiç. Evet.
Ee, o herhalde genetik diye düşünüyorum ya da belki de e, içinde bulundukları ortam onları o şekilde şekillendiriyor.
Efendim bir defter sayfasında ikinizi e, sığdırmaya çalışacağım duygularımı bugünün e, <laughs> bana tezahürünü. Ama son satırları sizin cümlelerinizde olsun istiyorum. O yüzden sırayla defteri size vereceğim. Her konuğumun böyle bir sayfası var.
Tabii ki.
Finalde de okuyoruz.
Ya.